Merhaba arkadaşlar, ben Elife Buket Serçeöz. onuncu sınıfımızın son ünitesi olan Kimya Her Yerde konumuza başlıyoruz. Şimdi temizlik maddeleri, günlük hayatımızda pek çok maddeyle etkileşim halinde oluruz. Bu maddelerin bazıları su ile kolaylıkla temizlenirken bazılarının temizlenmesine su yeterli değildir. Yağ gibi organik maddeleri temizlemek için sabun ve deterjan gibi temizlik maddeleri kullanmak gerekmektedir arkadaşlar. Sabun. Bitkisel ve hayvansal yağların yağ asitlerinin sodyum hidroksit, bunları unutmayalım, potasyum hidroksit gibi bazlarla tepkimesi sonucunda elde edilir. Yağların bazik ortamda hidrolizi sonucunda uzun zincirli C on iki, C on sekiz yani karbon on iki ve on sekiz karboksilli asitlerin sodyum ya da potasyum tuzlarına sabun, bu olaya ise sabunlaşma denir arkadaşlar. Sabunlaşma tepkime denklemi şu şekildedir. Gliserik stearat, yağ, sodyum hidroksit baz tepkimesiyle girdiği zaman bakın şu önemli, C on yedi H otuz beş C O O N A arkadaşlar. Sodyum stearat sabun. Bu ise gliserin alkoldür. Evet, tekrar ediyorum. Sabunlaşma denk tepkimesi bu şekildedir arkadaşlar. Yağın sodyum hidroksit baz ile tepkimesinden ne elde ediyorum? Sabun elde ediyorum. C on yedi H otuz beş C O O N A. Şu ise arkadaşlar gliserindir. Alkol, alkol özelliği göstermektedir. Yumuşatıcı e, anlamındadır arkadaşlar. Şimdi sabunun yapısında hem hidrofil, suyu seven, hem de e, arkadaşlar suyu sevmeyen hidrofob olan kuyruk kısmı vardır. Şimdi karbon ve hidrojenden oluşan şu kısım, bakın karbon ve hidrojenden oluşan şu kısım. Şu kısım kuyruk kısmıdır arkadaşlar. Şu kısım kuyruk kısmıdır. Şu kısım ise baş kısmıdır. Unutmayın. Baş kısmı arkadaşlar polar kısımdır. Kuyruk kısmı ise apolar kısımdır. Burası e, az önceki formülümüzde yazdığımız gibi C on yedi H otuz beş C O O N A dedik mesela. Şu hidrokarbon olan arkadaşlar, karbon ve hidrojenden oluşan kısım kuyruk kısmıdır. Şu kısım ise baş kısmıdır. Baş kısım arkadaşlar polardır. Kuyruk kısmı ise apolardır. Şimdi polar. Şimdi hemen böyle eski bilgilerimizden biraz hatırlayalım. Su polardır arkadaşlar. Su polardır. Şimdi sabunla suyun etkileşimi nasıl olacaktır? Su polardır. Polar olduğu için polar madde polar maddede çözünecektir. O zaman baş kısım arkadaşlar bu polarla su ile etkileşecek kısımdır. Su ile etkileşecek kısım burasıdır. Evet, şimdi o zaman diyorum ki hidro. Hidro diye bir şey var. Su anlamında hidrofil. Filler suyu sever ya, o zaman su ile etkileşecek olan kısım baş kısmıdır. Baş kısım hidrofil kısmıdır. Şu kısım ise yani kuyruk kısmı, yani hidrokarbon olan zincir ise hidro, hidrofob. Sudan korkan kısımdır. Su ile etkileşmeyen kısımdır. O zaman şu şekilde yapıyorum. Sabun baş kısım su ile etkileşecek. Kir, yağ olan kısım ise ne ile etkileşecektir arkadaşlar?
Kuyruk kısmıyla. Sodyum stearat, sert sabun arkadaşlar yazıyorum. C on yedi H otuz beş C O O N A eksi artı. Evet, biz buna kalıp sert sabun diyoruz. Sodyum hidroksit kullanıldığında sabunun yapısı bu şekilde olmaktadır arkadaşlar. Devam ediyorum. Potasyum hidroksit kullanıldığında, potasyum hidroksit hepsi bunların bazdır tabii arkadaşlar. Bakın bu uzun hidrokarbon zinciridir. Uzun hidrokarbon zinciri yani kuyruk kısmım arkadaşlar. Apolar olan kısım. Apolar olduğu için suyu sevmeyen kısım, hidrofob, sudan korkan kısım. Şu kısım ise arkadaşlar baş kısmıdır. Bu kısım yani hidrofil, suyu seven kısım yani polar kısımdır. Suyla etkileşecek olan burası arkadaşlar. Evet, e, kirle, yağ ile etkileşecek olan ise kuyruk kısmı yani hidrofob kısmıdır. Öbür sabun, e, sert sabun arkadaşlar C O O K N A olan, bu ise yumuşak sabun, Arap sabunu diyoruz arkadaşlar. Potasyum stearat yazıyorum tekrar C on yedi H otuz beş C O O K, Arap sabunu, yumuşak sabun. Şöyle diyelim, yumuşak sabunlar sert sabunlara göre daha çok çözünme göstermektedirler. Evet, şimdi sabunun yapısı bittikten sonra evet temizlik malzemelerimizden deterjanlara bakıyoruz. Deterjanlar, bunu unutmayalım arkadaşlar, petrol türevlerinden elde edilen toz, krem ve sıvı halde olabilen uzun hidro-, hidrokarbon zincirleridir. C on, C sekiz, sülfat ve sülfonatların sodyum tuzlarıdır. Bunların hepsi zaten tuzdur. Deterjan bir çözücü anlamına gelen en çok bilinen sodyum lauril sülfat. C on iki H yirmi beş O, bakın şuradaki S'i unutmayın. S O üç N A, S O üç N A, S'li olan deterjan gibi düşünün arkadaşlar. Dodesil benzen sülfonat da deterjanın aktif maddesi olarak kullanılır. Deterjanlar arkadaşlar sert sularda bile köpürmektedir. Deterjanın elde tepkimesine bakalım. Lauril alkolün sülfürik asitle tepkimesinden lauril hidrojen sülfat oluşuyor. Lauril hidrojen sülfatın ise sodyum hidroksitle tepkimesinden C on iki H yirmi beş O S O üç N A. Ben size demiştim ya, bu S'e dikkat edin arkadaşlar. Bu ise arkadaşlar deterjanımızın formülüdür. Sodyum lauril sülfattır. Deterjanın yapısı da şu şekildedir. Tabii ki bunda da hidrofob ve hidrofil uçları vardır. Bakın, e, sabunlarla benzer özelliklerinden biri hidrofil ve hidrofob uçlarıdır arkadaşlar. Evet, şu uzun hidrokarbon zinciri apolar yapıdadır. Apolar yapıdadır. Suyu sevmeyen kısım, suyu sevmeyen kısım. Şu kısım ise arkadaşlar suyu seven kısım, hidrofil. Hani filler suyu sever, suyla etkileşecek kısım diyebiliriz. Polar maddedir. Evet, bunları unutmuyoruz. Bu deterjanımızın arkadaşlar yapısı böyledir. Bazen deterjanlarımızın yapısında benzen halkası taşır. Benzen halkası derken eski bakalım arkadaşlar. Benzenin yapısı bu şekilde. Altıgen, bir dolu, bir boş, bir dolu, bir boş. Ya da arkadaşlar ya da yazıyorum. Evet, bu benzen yapısıdır. Bazen deterjanların yapısında ise benzen halkası taşımaktadır arkadaşlar. Bu da deterjandır. Unutmayın. Şurası hidrofil uçtur. Şurası gene arkadaşlar hidrofob uçtur. Adı ise dodesil benzen sülfonattır arkadaşlar. Evet, unutmuyoruz. Deterjanların yapısında benzen halkası da olmaktadır.
Şimdi geldim. İkisi de temizlik malzemesi, evet, ama sabun ve deterjan arasındaki benzerlikler ve farklılıklara bir bakalım. Hem temizleyici hem de dezenfektan edici özelliktedir ikisi de. Moleküllerinde suyu seven kısım, evet, hidrofil, suyu sevmeyen kısım hidrofob kısımları olmak üzere iki kısımdan oluşmaktadır. Deterjan ve e, sabun ve deterjan arasındaki farklılıklardan biri ise arkadaşlar, sabunlar sert sularda, kalsiyum ve magnezyum içeren sulara biz sert su diyoruz arkadaşlar. Bunlar çökelek verirken deterjanlar ise çökelek vermemektedir. Deterjanlar sert sularda da temizleyici etkisini sürdürürler. Bu durumda deterjan sabuna göre daha iyi bir temizleyicidir. Ama şuna dikkat edelim arkadaşlar. E, sabunlar bitkisel ve bitkisel ve hayvansal yağlardan elde ediliyor. Çevreye çok zararı olmaz arkadaşlar sabunların, ama deterjanlar ise petrol atıklarından elde ediliyor. Petrol türevlerinden elde edildiği için çevreye fazla zarar vardır. Özellikle o benzen halkası arkadaşlar, benzen halkası mikroorganizmalar tarafından parçalanamaz. Deterjanlar sabun tozu yapımında, sentetik deterjanlar klor ve boraks gibi artıcı maddeler de içermektedir. Sabun ve deterjanların temizleyici etkisi. Şimdi sabun ve deterjanların yapısında hem polar su ile etkileşen hem de apolar yağ ile etkileşen kısımlar bulunduğu için yüzey aktif özellik göstermektedirler. Sabun veya deterjan suya eklendiğinde yüzey aktif molekülleri hidrofil kısmı ile yağ, kir etkileşir ve yağı sarar. Hidrofilik kısmı ile dışta kalarak su molekülleri kuvvetli bir şekilde çeker ve sonuçta kir bulunduğu ortamdan çıkararak su ortamından uzaklaştırılmaktadır. Şimdi çocuklar, kişisel temizlikte kullanılan temizlik maddelerinden şampuan bakalım. İçerdiği kimyasallardan dolayı bir deterjan, bir deterjan türü olduğu söyleyebiliriz. Saçları bir yandan temizlerken bir yandan da vücudun ürettiği yağ tabakasını uzaklaştırmaktadır. Bunlar kişisel temizlikte kullanılan temizlik malzemeleridir. Diş macunu yapısında bulunan flor doğru doz ve yöntemlerde kullanımında çürük oluşumunu önler ve çürüğün durdurulmasında etkilidir. Katı ve sıvı sabunlar günlük temizlikte en yaygın olarak kullandığımız temizlik malzemeleridir arkadaşlar. Şimdi hijyen amaç, amacı ile kullanılan temizlik malzemelerinden sağlığa zarar verecek ortamlardan korunmak için yapılacak uygulamalarda ve alınan temizlik önlemlerinin tümüne hijyen adı verilmektedir. Hijyen amacıyla kullanılan maddelere çamaşır suyu, kireç kaymağı ve tuz ruhu örnek verilebilir. Çamaşır suyunun formülü, evet, T Y T kısmında çok sorulur arkadaşlar bunlar. Sodyum hipoklorittir. Kireç kaymağı ise arkadaşlar bunların hepsi hijyen amaçlı kullanılmaktadır. Kalsiyum hipoklorit ve kalsiyum klorür içeren çözeltiye kireç kaymağı adı verilmektedir. Tuz ruhu zaten biliyoruz, asit ve bazlarda gördüğümüz tuz ruhu bir kuvvetli asittir arkadaşlar. Bunların hepsi hijyen amaçlı kullanılmaktadır. Geldim polimerlere. Evet, bakın.
Polimerleri anlatırım. Poli çok demek, mer ise kısım, parçadan. Yani çok sayıda küçük basit moleküllerin kovalent bağlarla birbirine bağlanması sonucunda oluşan büyük moleküllere polimer denir. Dediğim gibi poli çok anlamında, mer ise tekrar eden kısım anlamındadır. Bir polimeri oluşturan en basit birimine mono, mono tek demektir. Evet, tek parça. İki monomerin oluşturduğu yapıya dimer, üç monomerin oluşturduğu yapıya ise trimer denir. Bir polimeri oluşturan monomerler aynı olabileceği gibi farklı da olabilir arkadaşlar. Hayatımızda polimer yapıda olan birçok madde vardır. Polimerler doğal olabileceği gibi yapay da olabilir. Doğal polimerlere proteinler, selüloz, nişasta, ipek bunlar doğal polimerlerdir. Yapay polimerlere kauçuk, poli, P, P V C, polivinil klorür, polietilen, teflon, polyester bunlar ise arkadaşlar yapay polimerlerdir. Polimerler düşük üretim maliyetleri, kolay şekil alabilme ve istenen amaca uygun üretebilme özelliklerinden dolayı yaygın olarak kullanılmaktadır arkadaşlar. Şimdi kauçuk, polietilen, polietilen arkadaşlar, politereftalat, P E T, kevlar, P V C, politetrafloretilen, teflon, polistiren bunlar ise arkadaşlar kullanılan, e, yapay polimerlerdir. Kauçuk giyside, lastik, yağmurluk, poşet lastiğinde kullanılmaktadır. Polietilen oyuncak şişe, ambalaj malzemesi, mutfak eşyası ve boruda kullanılmaktadır. Polietilen tereftalat ise P E T, meşrubat, yiyecek ve içecek kaplarında, sentetik fiber kablolarda kullanılmaktadır. Kevlar en çok arkadaşlar bu T Y T kısmında böyle bir denemede sorulmuştur T Y T sorusu olarak. Kurşun geçirmez yelek, madenci, itfaiyeci ve cam işiyle uğraşan kişilerin giysilerinin imalatında kullanılmaktadır. Geldim polivinil klorür, P V C. Hemen aklımıza geliyor. Kapı ve pencere profilü, tesisat malzemeleri ve elektrik kablolarında kullanılmaktadır. Polite, politetrafloreten, teflon, teflon, bakın arkadaşlar politetrafloreten, teflon, tava ve tencerelerde, yapışmaz yüzey kaplamalarında, halı, mobilya ve otomobil boyalarında kullanılmaktadır. Geldim polistiren. İzolasyon malzemeleri, oyuncaklar, beyaz eşya, saklama kutuları, banyo aksesuarları, otomotiv parçaları gibi yapılarda kullanılmaktadır. Şimdi geldim arkadaşlar kozmetik malzemelerine. İnsan vücudunun üst deri, tırnaklar, saçlar ve cildin her yönüne uygulanmak üzere hazırlanan, temizlenmek, koku vermek, korumak, görünümü değiştirmek için kullanılan saç boyaları da dahil olmak üzere arkadaşlar tüm ürünler bunlar kozmetik olarak adlandırılmaktadır. Kozmetik ma- malzemelerin başlıca bir bileşenleri boyalar, nemlendiriciler, parfüm bileşenleri, çözücüler ve antimikrobiyal maddelerdir. Şimdi geldim ilaçlara. İlaçlar insanlara ya da hayvanlara bir hastalığın tedavisi, önlenmesi ya da teşhis amacıyla verilen kimyasal maddelerin genel adıdır.
Genel olarak ilaçlar etkin madde ve taşıyıcı olmak üzere iki kısımdan oluşur. İlaçlar aktif maddelerin hasta tarafından kolaylıkla alınabilmesi için farklı formlardaki katı, yarı katı, sıvı üretilip kullanıma sunulmaktadır. İlaçların hastaya verilebilecek şekilde özel kalıplara sokulmuş hallerine ilaçların farmasötik şekli, ilaçların kaynaklarını, özelliklerini, vücuda alınışlarını, etkilerini, hastaya verilebilecek hale getirme yöntemlerini araştıran bilim dalına da farmasötik kimya denilmektedir. Hazır gıdalar, paketlenmiş olarak satılan, içerisinde gıdaların alması gerekenden daha uzun süre taze kalmasını sağlayan katkı maddeleri, gıda boyaları ve kimyasal madde içeren ürünler hazır gıda olarak tanımlanmaktadır. Hazır gıda maddelerinin yapısında doğal gıda maddelerinden farklı olarak gıda katkı maddeleri de bulunur. Bunlar koruyucular, antioksidanlar, boyalar, emülsiyonlaştırıcılar, stabilizatörler, tatlandırıcı, aroma arttırıcılardır arkadaşlar. Koruyucular mikropların üremesini önleyerek ya da istenmeyen kimyasal değişimleri yavaşlatarak gıda maddelerin bozulmadan uzun süre kalmasını sağlar. Antioksidanlar gıdaya yağın acılaşması, renk değişimleri gibi oksidasyon reaksiyonları sonucunda oluşan bozulmaları önleyerek raf ömrünün uzamasını sağlar. Renklendiriciler genellikle gıda maddesiyle ilgili ilgi çekici bir renk vermek ya da doğal rengini daha parlak yapmak için tercih edilmektedir. Emülsiyonlaştırıcılar yani stabilizatörler, emülsiyonlaştırıcılar bir gıda maddesinde yağ ve su gibi normalde birbiri içerisinde çözünmeyen iki fazın homojen karışımını sağlayan maddelerdir. Stabilizatörler normalde kimyasal olarak ayrışmaya eğilimli ürünlerin üretim aşamasında ayrışmadan aynı kıvamda kararlı bir şekilde kalmasını sağlayan maddelerdir. Tatlandırıcılar gıda maddesinin tadını değiştirirken tat arttırıcı, gıda maddesinin işlenmesi ve bekletilmesi sırasında azalan tadın yeniden düzenlemektedir. Aroma artırıcılar ise gıda maddesinin hoş bir koku vermek amacıyla kullanılan ve doğal bir tadın yapay maddelerle elde edilmesine yardımcı olan maddelerdir. Yenilenebilir yağ türleri. Beslenmemizde önemli yer tutan yağlar bitkisel, hayvansal veya katı ve sıvı yağlar olarak sınıflandırılabilir. Katı yağlar yapısında doymuş yağlar ya da yağ asitleri bulunduran yağlardır. Katı yağların en önemlisi tereyağıdır. Bir diğer katı yağ ise çeşitli bitkisel ve hayvansal yağların bir kısmı olarak hidrojen, hidrojenlenmesi sonucunda elde edilen margarin örnek verilebilir. Tekrar ediyorum, bir diğer katı yağ ise çeşitli bitkisel veya hayvansal yağların arkadaşlar kısmi olarak hidrojenlenmesi, hidrojenlenmesi sonucunda elde edilen margarinler örnek verilebilmektedir.
Şimdi sıvı yağlar arkadaşlar, sıvı yağlar doymamış yağlardır. Doymamış demek yapısında arkadaşlar mutlaka çifte bağ taşıyan yağlardır ve yağ asitleri içermektedir. Erime noktaları katı yağlardan daha düşüktür tabii ki de. Zeytinyağı, ayçiçek yağı, mısır özü yağı arkadaşlar sıvı yağlara örnek verilebilir. Üretimine göre yağ türleri ise arkadaşlar sızma yağ tam olarak olgunlaşmamış zeytin, zeytinin soğuk pres yöntemiyle sıkılmasıyla elde edilmektedir. Rafine yağı ise ham yağ, ham yağ içerisinde istenmeyen maddelerin arındırılması için uygulanır. Riviera yağı ise arkadaşlar yüzde on yüzde yirmi arasında sızma yağı ile rafinasyon işlemi sonucunda elde edilen yemeklik yağlardır arkadaşlar. Bugünkü arkadaşlar dersimiz bu kadar. Ee, hayatımızda kimyada bu şekilde arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.